Bugün meme kanserini konuşacağımızı söylemiştik. Peki nasıl korunacağız? Hangi yaş aralıkları risk gösteriyor? Genel Cerrah Profesör Doktor Hasan Taşçı anlatacak bizlere demiştik. Ekranlarınızda görüyorsunuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız? Ee, şimdi meme kanserini konuşmadan önce e, e-mail adresimizi de hatırlatalım izleyicilerimize. Sorular olacaktır mutlaka. Hafta sonu et bugün nokta com nokta tr'den sorularınız anında yanıt bulacaktır. Meme kanserinin e, nedenini aslında ilk başta belki konuşmakta fayda var. Tam olarak bilinmiyor galiba, öyle değil mi?
Şimdi tabii hiçbir kanser türünün henüz nedeni tam olarak belli değil ama e, hangi durumlarda daha yatkınlık artıyor, yani hangi etkenler bunu artırıyor diye bir takım çalışmalar var.
Hı.
Meme kanserinde de bunlar söz konusu.
Peki ne nedenleri arasında hangilerini sayabiliriz? İşte genetik olabilir, beslenme şekillerinin yanlışlığı olabilir belki.
Şimdi, tabii genetik kanserlerden bir tanesi de meme kanseri, diğeri kolon kanseri.
Hı hı.
Bunlar artık belli oldu, genleri de belli oldu.
Hı hı.
Ee, ama yani genetik yatkınlığı var diye yüzde yüz kanser olacak anlamını taşımıyor.
Hı.
Neler e, kanser riskini artırıyor?
Hı.
Bir kere e, doğurmamak.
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 Hı.
Yani doğurganlık, çok çocuk doğurmak meme kanseri ihtimalini azaltıyor.
Hı.
E, biliyorsunuz meme kanseri hormon dependent diyoruz. Yani hormona bağlı kanserlerden.
Hı.
Dolayısıyla yani kadınlık hormonlarının meme kanserini ne kadar hayatın uzun döneminde etkili oluyorsa o kadar kanser olma ihtimali fazla.
Doğuran kadınların da riski az oluyor bu kansere yakalanma riski, öyle mi?
Şunu, doğuran kadınların riski az oluyor. Az doğurmak veya doğurmamak riski artırıyor.
Hı.
Erken dönemde adeti başlayan e, genç kızlarla geç yaşa kadar, ileri yaşa kadar adeti devam eden kadınlarda da, yani hormon aktivitesi devam eden kadınlarda da yine meme kanseri ihtimali, insidensi artıyor.
Hı. Evet, şimdi meme kanseri en çok kimlerde görülür? Aslında bunları da detaylandıracağız. Ancak nedenleri arasında, meme kanserinin nedenleri arasında e, notlarımıza baktığımızda sosyoekonomik durumu da görüyoruz.
Evet.
Bunun etkisi nasıl? Bunu biraz açabilir miyiz?
E, sosyoekonomik durum işte e, gelişmiş ülkelerde az doğurmak, geç evlenmek, otuz yaşından önce evlenmekle otuz yaşından sonra evlenmek arasında çok fark var.
Hmm.
E, ilk çocuğunu otuz yaşından sonra doğurmak da çok önemli.
Hmm.
Dolayısıyla yani sosyoekonomik durum dediğimiz e, tablo burada etkili oluyor.
Hı hı.
E, geç evlenmek, ilk çocuğunu geç doğurmak, çocuğunu emzirmemek etkenler arasında sayılıyor.
Doğum kontrol haplarının yan etkileri de meme kanserine neden olabilir mi acaba?
Şimdi tabii doğum e, E, gebeliği önleyici ilaçların hormonları az da olsa, yani çok az olduğu iddia edilse de yine e, meme kanserinde etkili olduklarını o söyleniyor.
Hı. Hı hı.
Henüz bu tamamen yok edilen bir şey, teori değil.
Peki hiç doğum yapmamış e, veya ilk doğumunu otuz beş yaşın üzerinde yapmış kişiler risk altında, öyle değil mi?
Evet, evet. Evet, bunlar risk altındaki, risk altındaki.
Başka kimler, hangi yaş aralığı risk altında?
Tabii. Şimdi kırk beş altmış beş yaş arasında en yüksek oranlı görünüyor.
Hmm.
Ee, altmış beş yaşı pik yaptığı şey, yani en tepe noktasında olan vakalar.
Hmm.
Toplumda her sekiz ila on bayanın bir tanesi mutlaka meme kanseri olacak diye bir e, istatistik hesap var.
Hmm.
E, ama daha da önemlisi annesinde, annesinin akrabalarında, yani teyzesinde, kendi ablasında, kız kardeşinde meme kanseri olanlar risk grubu kabul edilip onları daha sık aralıklarla tetkik ediyoruz, kontrol ediyoruz.
Hmm.
Ee, rahim kanseri olanlar, yani endometrium dediğimiz uterusun, yok, rahimin en iç tabakasının kanseri varsa bir hastada onda memesini çok sıkı takip etmemiz gerekiyor.
Yumurtalık ya da
Yine bir memesi meme kanseri e, müdahalesi yapılmış bir hastanın diğer memesini de risk e, altında görüp onu da çok sıkı takip etmemiz gerekiyor.
menopoz sonrası dönemde gelişen şişmanlık da meme kanserine neden olabiliyor mu?
E, şişmanlık yağ dokusunun östrojeni fazla tutması nedeniyle e, bir risk faktörü olarak kabul ediliyor.
Hı hı. Kabul ediliyor.
Kabul ediliyor.
Ee, hiç doğum yapmamış biri dolayısıyla emziremiyor.
Emzirmiyor.
Emzirememesi dolayısıyla da risk altında oluyor.
Evet. Evet.
Bu arada geç menopoza girmek de sanıyorum
Tabii bu biraz önce bahsettiğimiz hormonal hormonal aktivitenin devam etmesi.
elli beş yaş üstü galiba, değil mi?
Yani meme dokusunun devamlı hormon etkisinde kalması meme kanseri riskini orada artırıyor.
Hı. Beslenmede kullanılan margarinler, bu doymamış yağlar da sanıyorum
Şimdi tabii burada vücuttaki yağ oranı, yağ dokusunun östrojeni fazla tutması, yani hormonu fazla tutması teorileri var ama bunlar henüz bilimsel fazla e, çok iddia edilen ama henüz kanıtlanmamış teoriler.
kanser. Hı hı. Kanıtlanmamış. Peki meme kanserinin belirtileri neler hocam?
Şimdi tabii meme kanseri belirti verdiğinde biraz geç kalmış sayıyoruz kendimizi.
Hmm, erken teşhis önemli değil mi?
Bununla yani tabii ki erken teşhisi vurgulamak için bir kere hanımların kırk yaşından sonra tüm hanımların yıllık kontrollerinin mutlaka olmaları gerekiyor.
kırk yaşından sonra.
kırk yaşı sınır kabul ediyoruz.
Hmm.
Yani işte diğer bir takım kanser türleri için de kırk yaşı sınır kabul ediyoruz.
Her yıl kontrol etmeliler.
Ama bu demek değil ki yirmi yaşındaki genç bir kız memesini kontrol ettirmesin.
Hmm.
Özellikle ailesinde meme kanseri hikayesi olan hastaların mutlaka kontrol edilmeleri gerekiyor.
Varsa.
Yılda bir kez ultrasonografi e, gelişmiş ülkelerde takip için yeterli olarak söyleniyor.
Hmm.
Ama memesinde ele gelen bir kitle, her banyo yaparken bir kere Her hanımın, her genç kızlık döneminden itibaren memesini göğüs duvarına bastırarak muayene etmesini öğrenmesi gerekiyor.
Hmm. Şimdi ilk başta belirtilerle devam edelim.
Tabii ki.
E, ele gelen kitle ve şişlik mevcut.
Ele gelen bir kitle olabilir. Bu hastanın eline gelebilir veya doktorun eline gelebilir veya radyolojik tetkiklerde görünebilir.
Ya da çöküntü olabilir galiba.
Meme cildinde, tabii ileri evrelerde meme cildinde bir çöküntü meydana gelebilir.
Hı hı.
Her iki memeye karşılıklı hasta aynaya kendi memelerine baktığında meme uçlarının şaşılığı dediğimiz bir tablo var.
Hmm.
Yani alıştığınız bir meme duruşunuz var. Meme uçlarının bir tanesi bir tarafa, yani sağa sola aşağı yukarı oynadıysa bu da memenin içindeki süt kanallarının tümör tarafından tutulup meme başının yön değiştirmesi şeklinde bir ilk bulgu olabilir.
Meme derisinin portakal kabuğu değil mi?
Meme cildinin, tabi bunlar ileri devre, meme cildinin pütür pütür portakal kabuğu şeklinde alması lenfatiklerin tutulmasını gösteren bir bulgu.
Hı hı.
Ama e, bunu vurgulamak istiyorum.
Buyurun.
Bu söylenenler, yani memede kitle, meme cildinde çekilme, işte meme ucunun bir tarafa sapması, meme başından kanlı akıntı gelmesi meme kanserinin bulguları.
Hı. Hı. Hı.
Ama bunlar ileri evre meme kanserinin bulgularıdır genellikle.
Hı.
Bizim amacımız meme kanserini erken dönemde yakalamak. Erken dönem nedir?
Evet, değil mi?
İki, memenin kitlesi bir kere iki santimden daha küçük olacak.
Hı.
Ee, koltuk altı dediğimiz ilk lenf bezi istasyonuna metastazı, yani yayılması olmayacak. Ve biz o meme ameliyatını e, biyopsi aldıktan sonra, yani kanser olduğunu ispatladıktan sonra memenin sadece o tümörünü sağlam dokuyla birlikte çıkartıp hastanın memesini koruyabiliyorsak bu erken dönemde yakalanmış, yakalanmış meme kanseri kabul ediliyor.
Hı. Meme kanserinin belirtilerinden bir tanesi de meme uçlarının içe, dışa veya yukarı doğru kıvrılması. Az önce söyledim.
Evet.
Boyutlarda küçülme ya da büyüme de söz konusu olabiliyor değil mi?
Meme. Tabii baktığımızda e, e, memeler daima tabii simetrik değil. Bir tanesi büyük küçük olabilir, e, yönü farklı olabilir. Ama alıştığınızın meme boyutlarında bir değişiklik varsa, meme cildindeki damarlarda bir e, genişleme, büyüme varsa, meme cildinizde bir kızarıklık varsa bunları daima dikkate almak gerekiyor.
Meme ucundan gelen kan akıntısı demiştiniz ya.
E,
Bir de içine çökmesi de söz konusu olabiliyor değil mi? Bu da belki bir belirti.
meme başının, meme başının kaybolması, yani dışarıda olan meme başının kaybolması, içeriye çökmesi yahut da meme başının düzleşmesi de tabii ki meme e, kanserinin bir habercisi.
Bir de koltuk altında ele gelen şişlik.
Tabii ki. Bir de meme ucunda e, bir takım yaralar olur iyileşmeyen, egzamaya benzer yaralar.
Hı. Hı.
Eğer bunlar da uzun sürüyorsa mutlaka biyopsi alınmalı, tam kat deri biyopsi alınmalı ve bir çeşit meme kanserinin habercisi de bunlar olabilir.
Peki kadınlar kendi memelerini muayeneye gitmeden önce kendileri de muayene edebilirler, öyle değil mi?
Tabii ki.
Nedir bunun yöntemi? Nasıl yapmalılar?
Şimdi en en rahat muayene yöntemi bir kere inspeksiyon dediğimiz, yani bir kere memesine bakmak.
Hı.
Memesine bakacak ve biraz önce söylediğimiz meme cildinde bir renk değişikliği varsa, memedeki daha önceki damarlanma yapısından farklı bir cilde ait damarları geniş görüyorsa, meme ucunun içeriye çöktüğünü görmüşse, e, sütyeninde ya da çamaşırında bir akıntı, bir iz, leke gördüyse mutlaka uyarılması gerekiyor.
Hı. Hı hı.
E, memes, memesini göğüs duvarına yaklaştırarak her kadranını, yani her e, kenarını merkeze gelecek şekilde, orta hatta gelecek şekilde dokunursa zaten iki üç muayenenin sonra memesinin dokusunu anlar ve anormal bir kitleyi mutlaka fark eder.
Şimdi hani hep kitle dedik, şişlik dedik ya, e, memede böyle bir durum söz konusu olursa hani kanser riskini en azından gösterebilir, belirtilerinden bir tanesi olarak değerlendirdiniz.
Evet. Tabii ki yani biz
Şimdi fibrokistler var e, memelerde ve bir, birden fazla da olabiliyor bu. Bunlar riski artırır mı peki?
şimdi tabii memenin kistik hastalığı e, memenin içinde on beş yirmi tane süt kanalı var.
Zararlı mıdır fibrokistler?
Yani hepsi meme ucuna açılıyor. Bu süt kanallarının normalde bir sekresyonu var, bir salgısı var ama bu salgı kendi kendine tekrar emiliyor.
Hı hı.
Eğer bu salgı olup da emilme işi olmazsa memenin o kanallarında e, lokal yerleşimli, yani bölgesel bir takım genişlemeler oluyor. Tespit izisi gibi genişlemeler oluyor. Ve bu sekresyon zamanında memede bir gerginlik ve ağrı oluyor.
Hı.
Adet dönemi bittikten sonra en rahat dönem ve bu ağrı azalıyor. Şimdi bu tür memeler hassas olduğu için ve de devamlı o duktus, duktus dediğimiz, yani meme kanalları devamlı bir, e, biz ona iritasyon diyoruz. Yani devamlı bir tahriş altında olduğu için bunlarda meme kanseri gelişme ihtimali biraz fazla oluyor ve bunların daha sıkı kontrol edilmesi gerekiyor.
Hı hı. Peki e, özellikle bu, ama normalde her memede var mıdır, her kadında var mıdır fibrokistler?
Tabii ki.
Hani e, muayene edildiği zaman çok da fazla herhalde panik olmamakta fayda var değil mi?
Tabii ki.
Bu anlamda.
Yani zaten e, hanımların en az yarısında memenin kistik görünümü diye bir görünüm radyolojik yöntemlerde çıkar ama bunların hepsinin klinik anlamı yoktur.
Hı.
Bu kistler bazen e, bir santim çapını aşarsa ultrasonda en güzel görünür ve elimize gelebilir.
He.
Biz onları iğneyle, ponksiyonla boşaltırız içini.
Hı.
Eğer ikiden fazla tekrar o kist tekrarlarsa o kisti almamız gerekiyor.
Hı. Az önce kadınlar kendilerini muayene edebilir dedik ya, biraz da hani erkeklerle ilgili de konuşabiliriz.
Tabii ki.
Erkeklerin e, meme kanserine yakalanma riski de var, öyle değil mi?
Tabii. Tabii. Şimdi erkeklerin şanssızlığı bir kere erkek meme kanseri yoktur gibi bir düşünceye sahip oldukları için memelerindeki bir sertliği e, çok dikkate almazlar.
Evet.
Vücutlarındaki başka bir bezeye benzer bir şey gibi düşünürler.
Hı hı.
Onlarda da yine meme başının kaybolması, memede ellerine gelen bir kitlenin mutlaka e, tetkik ettirilmesi gerekiyor. Erkeklerin şanssızlığı e, tabii yüz kere daha kadınlardan daha az meme kanserine yakalanıyorlar. Ama yakalandıklarında ileri evre yakalanıyorlar. Çünkü meme glandı onlarda rudimenter kalmış, yani küçük, bir anda meme tümörü yayılıyor ve hemen e, koltuk altına ya da sistemik tüm vücuda bir anda yayılımını yapabiliyor.
Hmm, onlar da sanki daha önemli erken teşhis o zaman, öyle mi?
Yani erkekte meme kanseri daha önemli, yaşam açısından daha önemli.
Hı hı. Peki e, meme başı akıntısı her zaman meme kanseri belirtisi midir?
Değil. Ee, şimdi tabii meme başı akıntısı sarı olabilir, kahverengi olabilir, yeşil olabilir ya da kanlı olabilir.
Hmm.
Biz tüm meme başı akıntılarından kendiliğinden gelsin yahut da manipülasyonla, yani dokunarak kadranlardan meme başı akıntısı aldığımızda bunları bir cama yayıyoruz, cam dediğimiz cama ve mikroskopik muayeneye gönderiyoruz.
Hı hı.
Orada atipik hücre var mı yok mu diye patologumuz bize söylüyor. Atipik hücre dediğimiz yani kanser hücresi başlangıcı var mı diye.
Hı hı. Hı.
Mutlaka bunu yaptırıyoruz. Ama kanlı meme başı akıntıları bizi uyaracak. Bunu mutlaka bilmemiz gerekiyor. Eğer meme başı akıntısı kanlıysa, yani kırmızı ya da kahverengi geliyorsa bunu gözden kaçırmayacağız. Yani üç dört kere üst üste gerekirse o tetkikleri yaptıracağız. Hatta bazen o kanalın içine kadar inip görüntüleme yöntemleriyle orada bir papillom dediğimiz küçük bir çıkıntı olabilir veya o kanalın tamamını çıkartma, yani cerrahi işlem gerekebilir. Bunu yapmamız gerekiyor.
Az önce ultrasondan bahsettiniz ya, her kadın mutlaka ultrason, meme ultrasonuna girmeli dediniz.
Tabii.
Yılda bir değil mi?
Bunu söylememin nedeni çok basit bir muayene yöntemi. Buna non-invazif yöntem diyoruz. Yani herhangi bir ilaç yapılmıyor, hiçbir hazırlığı yok.
Hı hı.
Sadece röntgen muayene masasına yatıyorsunuz ve probe dediğimiz bir aletle göğsünüzde, yani üç beş dakika süren bir muayene yöntemi. Bunu her hanımın mutlaka yılda bir kere yaptırması gerekiyor.
Öyle bir muayene yöntemi var. Bir başka muayene yöntemi de mamografi. Mamografi de çok önemli değil mi?
Mamografi, tabii kırk yaşından sonraki hastalarda da mamografi artı ultrason öneriyoruz. Çünkü kırk yaşından önceki hanımların memeleri daha yoğun dediğimiz, yani zaten mamografi çektirseniz otuz yaşındaki bir hanımın memesini gösteremez.
Hı. Hı.
Yani görüntülemeni boşuna yapılmış olur onun için. Ee, kırk yaşından, tabii yirmi yaşında bir hanıma yirmi yaşında bir mamografi çekildiyse yani hemen bir şüpheye düşüyoruz.
Ya yirmi yaşında, otuz yaşında bir kadın mamografi çektirmesine gerek yok diyorsun.
Yani bunu niye çektiler diye.
Hı.
Yani sanki gereksiz mi yapılmış gibi bir izlenime kapılıyoruz.
Hı hı.
kırk yaşından sonra da en basit yöntem ultrasonografi, daha sonra mamografi. Tabii ki daha sonra şüpheli vakalarda memenin M R'ı, memenin diğer görüntüleme yöntemleri söz konusu olabilir.
Hı hı. Peki mamografi erken e, meme kanserinin saptanmasında yüzde yüz e, sonuca ulaşıyor mu? Doğruluk oranı o, oluyor mu?
Şimdi önce biz e, bir kere hastanın memesini önce sadece kontrol için istiyoruz. kırk yaşından sonra check-up programında memenin mamografisini istiyoruz.
Hı hı.
Zaten radyolog oradaki e, çentiklenmeden, küçük mikrokalsifikasyonlardan veya oradaki bir distorsiyon dediğimiz şekil bozukluğundan zaten orada bir kitle var mı yok mu diye şüpheleniyor.
Hı.
O şüphe üzerine bizim yapmanların da dereceleri var tabii, yani kuvvetli şüpheli, zayıf şüpheli.
Hı hı.
O şüpheden sonra biz işte girişimsel yöntemleri düşünüyoruz. Bu bir basit iğne biyopsisi olabilir, biraz geniş iğne biyopsisi olabilir. O lezyonun, şüpheli lezyonun e, balık oltası gibi bir, yani ince bir telle işaretlenip sadece o bölgenin çıkartılması şeklinde olabilir veya çok şüpheliysek o bölgenin tamamen çıkartılması olabilir.
Peki mamografi meme kanserini önler ya da mamografi meme kanserine neden olur gibi bir takım inanışlar söz konusu. Bunlar doğru bilgiler mi?
Şimdi bu bir zamanlar işte normal akciğer filmleri için de söylendi. Yani bu kadar çok film çektirmeyelim kanser oluruz diye.
Hı hı. Evet.
<laughs> ee, ya bunun hesabı da yapılmış.
Radyasyon dolayısıyla değil mi?
İşte kaç bin tane mamografi çekilirse onun dozunun çok düşük olduğu şeklinde bir hesaplamalar yapılmış ve böyle bir şey yok.
Hı.
Yani çok mamografi çektirdim diye kanser olacağım diye bir ihtimal söz konusu değil.
Hı. Böyle bilgi doğru değil diyorsunuz.
Hayır, kesin değil.
Peki meme kanseri tanısı alan hastalarda memenin tamamının alınması gerekli mi? Böyle durumlar söz konusu olur mu?
Şimdi tabii e, benim asistanlık döneminde memenin tamamı alınıyordu.
Hı.
Yani meme dokusu tamamen alınıyordu. Koltuk altı alınıyordu. Benden önceki hocalarım da anlatırlardı. Memeyle birlikte göğüs duvarının kasları da alınıyordu.
Hı.
Şimdi meme koruyucu cerrahi, yani meme, tabii ki cerrahi şekli değişti. Meme koruyucu cerrahi diye bir kavram var artık. Yani eğer tümörü bir sağlam sınırlarında çıkartabiliyorsak hastanın memesini feda etmiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani memesi hastanın kalıyor ve estetik olarak kalıyor. Böylece hastanın hem moral durumu hem de vücut direncini kırmamış oluyoruz.
Peki e, sorular da var izleyicilerimizden.
Tabii ki.
Bu ter önleyici deodoranlar meme kanserine neden olabilir mi diye bir soru var.
Yok, bunlar eğer e, cildin porları dediğimiz deliklerini tıkıyorlarsa bir takım cilt enfeksiyonlarına yol açabilirler. Yani vücut bir takım toksik maddeleri o ter vasıtasıyla atması gerekiyor.
Hı.
Bir takım pudra yahut da diğer yapışkan malzemelerle oraları kaparsak cilt enfeksiyonlarına yol açarlar.
Hı hı. Peki kahve içmek meme kanseri riskini artırır mı?
E, kahve sigaranın bir takım kanserlerde etkisi olduğu söyleniyor, sigaranın özellikle.
Hı hı.
Ama kahvenin işte mesane için belki var, pankreas için var ama meme kanseri için söylenmiyor.
Hı hı. Emzirmek peki meme kanseri riskini nasıl etkiliyor?
Şimdi e, daha önce yapılan araştırmalar emzirmenin meme kanserini engellediği şeklinde bir e, izlenim vardı.
Evet.
Bazı araştırmacılar bunun etkili olmadığını söylüyorlar ama yine de fizyolojik olarak emzirmek gerektiğine inanıyoruz.
Yine bir kanıt yok ama öyle değil mi?
Yani kuvvetli kanıt yok ama yani mantık bize emzirmenin iyi olduğunu söylüyor.
Kesin kuvvetli kanıt yok. Peki meme implantları, bu protezler e, kanser riskini artırıyor mu?
E, kanser riskini artırmıyor. İmplantlar bize meme cerrahisinden sonra çok işimize yarıyor.
Hı hı.
E, ya aynı seansta ya da ameliyattan sonra, eğer hastanın memesini aldıysak, ameliyattan sonra hastanın kozmetik yapısını koruyabilmek için meme implantlarını kullanabiliyoruz.
Peki memeye yönelik bir travma ya da yaralanmalar daha sonra kansere neden olabilir mi?
E, bunun için de araştırmalar var. Hatta e, kadınların sol memesinde daha çok meme kanseri görüldüğü şeklinde istatistik çalışmalar var.
Öyle mi?
Tabii. Ve bunun sonucunun, yani niye sol memede daha çok meme kanseri oluyor?
Neden?
E, mikro travmaların söz konusu olduğunu söylüyorlar ve araştırma bana çok inandırıcı gelmedi ama bir tıbbi bir araştırma. E, karşılarındaki erkeklerin işte e, devamlı sağ memeye, yani adamın aktif sağ elinin hastanın sol memesini devamlı travmalara uğratması olarak yorumlanan araştırmalar var.
Hmm, çok ilginç.
Evet.
Peki meme kanseri tanısı alanların bu tedavi sonrası hamile kalmalarında herhangi bir sakınca var mı?
E, hamilelik yok.
Diğer meme için risk taşır mı bu?
Ana prensip hamilelik meme kanserini koruyucu etkenlerden birisi.
Hı.
Gebelik sırasındaki meme kanseri ayrı bir konu. Yani gebelik artı meme kanseri çok ciddi bir konu. O ayrıca değerlendirmek lazım.
Hı.
Ama meme kanseri olmuş bir hastanın hamile kalmasını yasaklamıyoruz.
Peki e, aşırı kilo meme kanseri riskini artırır mı hocam?
Tedavi olmuş hastayı yasaklamıyoruz. Ee, yağ dokusunun östrojen hormon tutması nedeniyle artırdığı söyleniyor. Meme hacmi de tabii ki önemli. Yani küçük bir meme ile büyük bir meme arasında çok fark var.
Hmm.
Yani meme hacmi de önemli. Dolayısıyla e, risk faktörlerini sayarken büyük memeyi de risk faktörleri arasında sayıyoruz. E, kilo da eşittir büyük meme. Dolayısıyla risk faktörleri arasına giriyor.
Yani küçük memeli kadınlar o zaman
E, küçük memeli kadınlar daha şanslı.
daha şanslı.
E, daha şanslı çünkü küçük meme daha az hedef dokusu var.
Hı hı. Bir izleyici sorusu daha var. Acaba destekli sütyen kullanmak fibrokist oluşumunu tetikliyor mu? Bu da kanserin hızlı gelişmesine neden olur mu?
Yok, hiç ilgisi yok. Hatta e, memenin kistik hastalığında bu fibrokistlerde bir gerginliğe bağlı bir rahatsızlık hissedilir ve adete yakın dönemlerde bu daha çok hissedilir.
Hı.
Biz hanımların süt yenlerinin memelerini e, biraz yukarıya toplayacak şekilde e, olmasını, yani ona göre ayarlamaslarını öneriyoruz.
Bir soru daha var. Egzersiz meme kanseri riskini azaltır mı?
Yani yüzde yüz azaltır belki diyemeyiz ama iyi bir şey yapıyordur, egzersiz yapıyordur.
Egzersiz yapmaya devam etsin o zaman hasta.
<laughs> Evet, devam etsin.
Peki memedeki kitle e, ağrılıysa e, kanser değil doktora gitmeye gerek yok demek çok yanlış değil mi?
Yok, çok yanlış. Yani şunu vurgulamak gerekiyor bu programda. Memede bir kitle varsa mutlaka bunun aydınlatılması gerekiyor.
Hmm.
Aydınlatmada nasıl? Mutlaka oradan biyopsi almak gerekiyor. Yani hastanın meme dokusunun şeklini bozmadan oradan gerekirse iğneyle, gerekirse işaretlenerek mutlaka onu aydınlatmak gerekiyor.
Peki meme e, kanserinin tamamen ortadan yok olmasında şans ne kadar yüksek?
Ee, herhalde bu hayal olur tabii ki. Yani bu teknoloji böyle hayatımız devam ettikçe e, bir kere doğal ortamımız gelişiyor.
Hı hı.
Bu sadece meme kanseri için değil, tüm dokularımız bir tehdit altında bizim.
Hı hı.
Yani bir kere doğal ortamdan uzaklaşma dediğimiz şey, yani ana vatanından uzaklaşma e, şeklinde anlatabiliriz bunu. Bir kere gıdaların şekli değişti. E, soluduğumuz hava değişti.
Evet.
E, bir sürü kimyasallar hayatımıza girdi ve de bunların üstüne bir de stres hayatımıza girdi.
Evet. Dolayısıyla sadece meme değil, tüm kanser türleri maalesef.
Artık tabii vücut direncimiz, vücut direncimizi kıran, vücut yani vücudun koruma mekanizmasını azaltan bir sürü faktörler e, devreye girdiği için kanser herhalde geleceğin hastalığı.
Peki meme kanserine yakalanan bir hastanın tamamen iyileşme şansı ne kadar yüksek?
Şimdi biz eğer meme kanseri tespit edilmiş bir hasta
Hı.
ileri safhada yakalanmamışsa, yani biz onu normal cerrahi sınırlarına çıkarttıysak, koltuk altı da negatif çıktıysa normal hayatını yaşayacak diye söylüyoruz.
Hı.
Yani meme kanserin tedavisini olduysa meme kanserinden ölmeyecek diyebiliriz hastaya.
Hı. Ama diğer memede bir risk olabilir.
Bu çok önemli. Hayır, hastanın, hastanın rutin kontrollerini zaten yapıyoruz.
Ona da dikkat etmek gerekiyor, değil mi? Hı hı.
Ama bu hasta meme kanseri oldu diye işte üç yılda, beş yılda, sekiz yılda ölecek diye bir sınır koymuyoruz.
Hı.
Normal beklenen ömrü ne kadarsa o kadar yaşayabilir diyoruz.
Hocam son olarak süremizin sonuna geldik. Meme kanserinin teşhis ve tedavisindeki son e, yöntemleri, son gelişmeleri de e, biraz konuşmakta fayda var belki, öyle değil mi?
Şimdi e, meme kanserinin teşhisinde e, bir takım tabii radyolojik yöntemlerde değişiklikler oldu. Artık radyolojik görüntüler bize çok güzel lezyonların yerini tarif ediyor.
Hı. Hı hı.
Memenin ısısını ölçerek yapılan tetkikler var. E, yani bir tümörün olduğu yerde dolaşım çok olduğu için orada ısı artışına dayanan tetkikler var.
Hı hı.
Meme ucundan girerek ince kanalların e, filmlerinin çekildiği tetkikler var.
Hı hı.
Ama bizi asıl ilgilendiren meme kanserinin tedavisinde, yani cerrahisinde olan yenilikler. Eskisi gibi memenin tamamını çıkartmıyoruz. Sadece tümörü normal sınırlarıyla çıkartıyoruz. Hedef dokuyu çıkartıyoruz. Yani tümör olan yeri çıkartıyoruz. Eskiden tüm koltuk altı lenfezlerini alırdık. Şimdi yine hedef olan, yani bulaşma ihtimali olan ilk istasyonu çıkartıyoruz. Oraya gittiyse, yani düşman gibi kabul edin, oraya gittiyse bir sonraki istasyona gidiyoruz. Oraya gitmediyse oraya gitmiyoruz. Böylece hem hastanın memesini koruyoruz, hem koltuk altındaki lenf e, Dokularının tamamını almadığımız için ileride büyük problem olan kol ödemini önüne geçmiş oluyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Verdiğiniz bilgiler için bizi bilgilendirdiniz. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Biraz soluklanacağız, ara vereceğiz. Aranın ardından bugün hafta sonu devam edecek.